3. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa 38 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 38 cevapları. Tuna Matbaacılık iki çift sayının toplamını inceleyelim. İki çift sayının toplamı her zaman çift sayı olur. 7 artı 4 işleminin sonucunu bulmadan işlem sonucunun tek mi çift mi olduğunu belirleyelim. Tek ve çift sayının toplamı her zaman tek sayıdır. Öyleyse 7 artı 4 işleminin sonucu tek sayıdır. 4 artı 8 işleminin sonucunu bulmadan işlem sonucunun tek mi çift mi olduğunu belirleyelim. 4 artı 8 işleminin sonucunu bulmadan işlem sonucunun tek mi çift mi olduğunu belirleyelim. 1. Aşağıdaki toplamların tek sayı mı, çift sayı mı olduğunu noktalı yerlere yazınız. A. 3 artı 5. B. 3 artı 4. C. 2 artı 5. Ç. 2 artı 6. D. 8 artı 10. E. 15 artı 9. 2. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere tek ve çift sözcüklerinden uygun olanı yazınız. A. Tek ve sayının toplamı her zaman tek sayıdır. B. 2 tek sayının toplamı her zaman sayıdır. C. 2 çift sayının toplamı her zaman sayıdır. Cevap. 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 38 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.